Anlama uygun kullanıldıklarında ifade gücünü artırır, anlama zenginlik katar. Yerinde kullanılmadıklarında ise anlatım bozukluğuna neden olur. Örnekler: Etrafta kimsecikler yoktu, adeta ana baba günüydü. Bu ana baba günüydü. Çok kalabalık demek ama bir yandan da etrafta kimsecikler yoktu diyor, çelişkiye düşüyor. Olayın ciddiyetini anlayınca yüreğine su serpildi. Olayın ciddiyetini anlayınca, yani yüreğine su serpilmek bir rahatlamak demektir. O da olayın ciddiyetini anlamakla çok bağdaşan bir ifade değildir. Bu cümlelerde yer alan deyimler cümlenin anlamına uygun kullanılmadığı için anlatım bozukluğu meydana getirmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim anlamına uygun kullanılmamıştır? Uzun süre yürümekten ayaklarıma kara sular indi. Ayaklarına kara sular inmek çok yürümek, bunu karşılayabilir. Hareketleri çok şüphe çekiyor, insanın içine kurt düşürüyordu. Kurt düşürmek şüphe çekmeyi karşılayabilir. Her şeyi yanlış anlayıp kılı kırk yarıyordu. Kılı kırk yarmak çok detaylıca incelemek demek. Yani şu cümleye çok da uygun değil. Her şeyi yanlış anlayıp detaylıca inceliyordu. Cümledeki anlamı karşılamıyor. Kimsenin işine burnunu sokmayan, çevre, çevresine karışmayan biriydi. Evet, burada burnunu sokmamak, çevresine karışmamak birbirini karşılayan ifadeler. Evet, sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.